Oh, kanka.
Hmm, ne oldu ya?
Sabah oldu hadi.
Hmm.
Elimizi yüzümüzü yıkayalım.
İlk önce ben yıkayayım.
Tamam hadi sen yıka. Yıkadın mı? Oh. Kanka ya çok yoruldum. Hadi gel yemek kahvaltı yapalım. Ben kahvaltıda şey yiyeceğim ya.
Ben hemen döner yiyeceğim. Oh, işte etten var.
Hayır lan masaya gelsene. Niye orada yedin? Masaya gel masaya. Hadi yiyelim. Nom nom nom.
Ben yedim.
Hadi el, elimizi yıkayalım. Nom nom.
Kanka çok saçma. Kanka çok saçma.
Neden?
Mutfakta elimiz mi yıkanır, Allah Allah.
Yıkanır tabii. Neden yıkanmaz? Hadi gel yukarı çıkalım. Arkadaşımızı uğrayalım. Aa, kanki neredesin ya?
Burada yine.
Ben biraz telefona bakacağım.
Bak ben de biraz fotoğraf çekileyim.
Hadi ikimiz fotoğraf çekelim. Yanıma geç.
Ben evde çekilirim.
Sen yanıma geçsene lan, ben de evdeyim.
Gel.
Gel lan.
Sen gel lan. Oğlum. Ne güzel oldu.
Evet.
Sen benim popomu çektin.
Hayır poponu çekmedim kanki. Böyle şık görünsün diye yaptım.
Şunu değiştirelim.
Kanki ya. Hadi biraz televizyon izleyelim. Otur.
Ben izlemeyeceğim.
Aa, ben de yukarı çıkayım. Aman biraz dolaşayım.
Ben bahçeye çıkacağım.
Ben bahçedeyim kanki. Kanki gelsene. Dolaşalım.
Ya geleceğim ben oyun oynayacağım.
Aa, akşam oluyor.
Olsun ya.
Aa, akşam oluyor. Ama akşam uyumamız lazım ya. Kardeşim hadi gel uyuyalım.
Uyumayalım hemen.
Uyuyalım gel.
Uyumayacağız.
Hadi uyuyacağız gel gel.
Uyumayacağız.
Hadi gel. Uyuyacağız. Uyumamız lazım.
Geleceğim.
Uyumazsak büyüyemeyiz değil mi?
Geleceğim.
Gel lan.
Ne geleceğim?
Evimize gel. Kanki, kanki.
Kanka dur.
Evimize gel.
Dur. Ko kocaman atlama alacağım.
Kanki evimize gel. Kanka evimize gel. Of kanki sen ne yaptın be kanki? Sen kendi evine değil bizim evimize gel.
Geliyor.
Hadi gel uyuyacağız bak.
Ben, ben girdim kendime.
Gel, gel gir. Hadi. Bu sefer sen bunu yat hadi kar- kardeşim.
Dur.
Ah, iyi uykular kardeşim.
Ana. What?
Ah, dişim geldi. Dişe gideyim hemen ben. Oh. Biraz daha uyuyayım. Daha sabah olmadı. Bakayım.
Bak.
Yok olmamış daha sabah. Yatacağım. Zaten uykum var daha. Sabah olmadığını tahmin etmiştim. Hmm, yatayım şimdi. Tamam uyuyor arkadaşım da kankam da.
Kanka.
Kanka.
Hmm.
Ya. Kalk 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 sabah oldu.
Ama.
Yüzümü yıkayayım. İlk sen yıka kanki. Tuvalete gireyim. Bir banyo yapacağım.
Lütfen.
Çok terledim.
Ben de yap.
Mis gibi oldum ya. Misler gibi.
Ben evet.
Gezinelim ya kanki. Sabah olmuş. Çok güzel. Kanki ne arasın ya? Hemen kaçtın öyle bir anda.
Aa, bu, bu.
Yok onları toplama. Aa, toplama kanki. Bana lazım oluyor bize. Hmm. Dondurma. İstemiyorum. Boş boşuna para be. Devlet şu boş boşuna paraları neden veriyor ya? Çok ayıp. Boş boşuna boş. Boş. Çok boş. Hmm. Bakalım. Aa. Meyve toplayalım bakalım. Ben bir tane işe gittim.
Mis. Aradığım şey.
Kanka ben bir tane işe gittim. Bir şeyler istedi de manavcı. Biz, manavcı bizden.
Aldım. Al. Ama niye alamıyorum? Ben niye tıklayıcısın?
Kanka dur. Manavcı bana şey görev verdi arkadaşlar.
Baksana. Baksana.
Aa, daha yeni arkadaşlar dedim kanki sana. Ağzımdan arkadaşlar çıktı kanki sana ya. <laughs>
Oha kız. Kız buldum.
Ne kız, arkadaş mı oldun? Aa, bir de şuradan toplayayım. Hmm. Toplayayım, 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 toplayayım. Manavcı bizden görev istedi. Bir hanımefendi istiyormuş ama meyvelere kalmamış hanımefendinin. Hanımefendinin meyvelerini yerine getiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarım. Kanka sana niye ben arkadaşlar deyip duruyorum be? Hı? Sürekli arkadaşlar arkadaşlar. Evet kanki. Galiba görev tamamlanıyor. Gideyim arkadaşlar. Aman. <laughs> Kanki sana hep arkadaşlar diyorum biliyor musun? Bilmiyorum neden arkadaşlar diyorum. Şimdi galiba bizi ödel, ödüllendirdi. Bir tane daha var. Aa, bu kutu. Kutu için. Kutu için yarışıyoruz. Sanki kutu için şey yapacağız bu sefer. Manavcı bize hediye olarak kutu verecek. Acaba, acaba kutunun içinde ne var? Para olabilir. Yoksa elmas olabilir. Yani bu çok zengin ya manavcı. Her şeyi verebilir değil mi?
Hı. Evet. Ne?
Ah, şey görevimizi tamamlayalım. Aa, bunlar ne? Aa, bunlar galiba kapus.
Bu kapus. Bu da kapus değil ama.
Kapus diye şaka yaptım ya kanki. Alt tarafı bir şakaydı yani. Neden bu kadar şey yaptım ki?
Oha. Oyunun bug'ı. Kanka bak.
Evet. Telefondan mı oyun oynuyorsun? Oyunun bug'ı dedim.
Evet.
O zaman tamam. Kanka acaba sen neredesin? Çok merak ettim ya.
Nerede olacak?
Denizde misin? Tahmin ettim. Attım.
Baktın.
Hayır bakmadım. Baksana ben ne yapıyorum.
Benim içinde
Yok bakamazsın ki. <laughs> Zaten çok uzaktasın. Oo para verdi bir de bir şeyden verdi. Elmas galiba o da. Bilmiyorum, değerli bir şey oldu belli. Aa, o kim be? O, o kim? Denizde yüzüyor. Aa, sanki o kankama çok benziyor ya. Kanki sen misin lan? Sen misin o? Kanki. Kanki. Ya, merhaba kanki. Kanki. Kanka. Kanki evime gelsene. Bizim eve gelsene. Kanki gel, bizim ev burada. Nereye gittin? Şşt, lan arkanı dönsene kanki. Kanki.
Hmm.
Beni duyuyor musun? Ha? Neden çıktın oraya?
Duyuyorum.
Öğlen yemeği saati geldi. Yemek yiyeceğiz. Gel kanki. Öğlen yemeği saati geldi. Ben kanki gelsene be. Neden başka bir yerlere giriyorsun? Lokantada mı yiyeceksin sen yemeğini?
Lan bu lokanta değil.
Alo? Kanki lokantada mı yiyorsun sen yemeği?
Hı, şeker.
Galiba lokantada yiyor.
Ya hayır.
Lokantada yiyor kanki. Ben de burada şey yapayım.
Hayır.
Ya keşke lokantada yemeseydi. Galiba şuralarda. Kanki sesimi duyuyor musun? Şu lokantada galiba ya. Buralar. Aynen aynen burada. Bu lokantada kesin. Ben böyle hissettim. Evimizin direkt karşısı ya lokanta. Galiba. Aha orada sanki birisini gördüm. Aa. Oo, güzelmiş bu lokanta. Dans etme bir yeri bile var. Aha kanki benden saklanıyor muydun? <laughs> Çok komik ya. Seni görüyorum. Gel kanki şurada bir selfie çekelim.
O ben değilim.
Evet kanki gel şeye, deniz feneri gibi yere de şey yapalım. Selfie çekilelim. Deniz feneri diyorum arkadaşlar. Bunu da kuleye. Arkadaşlarım dedim ben yine kanki. Ya benim arkadaşlar dilime takılmış ya. Bir bilmiyorum, birkaç defa video çektim de vallahi dilime takılmış arkadaşlar.
Bak vallahi deme. Diyor çekiyorsun.
Özür dilerim kanki de. Oha ya. Kanki neden gelmiyorsun ya? Canım sıkıldı. Yemin ediyorum. Kanki gelsene. Gelsene kanki. Selfie için bekliyorum seni. Ya bu kankanın geleceği yok ya. Kanka neredesin be? Bir, yine bir lokantaya girdi galiba. Aa. Aa. Kanki ya. Gel gel eve gidelim. Kanki gelsene be. Şuraya dizilelim be. Kanki gel. Yanıma yanıma. Kanki şuraya. Dışarıya gel, evin bahçesine. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle bir video çekmek istedim. Daha iyisi gelebilir. Bu sefer görüşürüz demeyeceğim. Çünkü kankim de veda etmek istiyor. Kankim evin üstüne çıkmış. Kanki ne demek istersin?
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, atmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. <sighs> Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.
Hay hay. Hoy hoy. Hey hey.
Osurup.